Hoş geldiniz efendim. Karşınızda Hellpoint. Souls-like tarzını seven dostlarımızın beklediği bir başka oyun daha. Dark Souls düşünün, ancak onun bilim kurgu versiyonunu düşünün. Hemen settingslere bakalım. Grafik ayarları full mü? Evet, çünkü size tam kaliteyi göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Ben ne oynarım şimdi Souls? Ne beceririm? Kara delikti bu arada karşımızda. Kara delik çevresinde yığılma diski oluşturmuş. Ona yığılma diski deniliyor. Bakalım neymiş?
Ruchot Ciepier. Kikiruż wer, vermuchał. Reżwy perchyj verpomr hrhui, zum płekać rym. Verkarabem gromusz moczyć, wreżwy perchyj.
Dini bir tarikat var. Böyle kurbanlar vesaire vermişler.
Pożyczy
İnsanlar bunlara kimileri deli diyormuş, manyak diyormuş.
Cienanover.
Biz de gidip bir araştıracağız ya da bu uzay istasyonunda ki klonlardan bir tanesiyiz. Ne oluyor kardeşim burada? Diyerek podumuzdan çıkacağız galiba. Ne iğrenç çıktım ben öyle be. Teknoloji abi işte ya. Heh. Şeye benzettim bu. Prometheus filmi vardı ya. Belki de onlardan özenmişlerdi. Çünkü elbise de aynı, tip de aynı. Hani iri yarı olsa derim ki bu Prometheus filmindeki engineer. Aynısı aynısı. Aynısını yapmışlar. Spawn mı? E hadi bakalım. Oo. Aynen, çok fazla sorun var size. Oğlum kontrol tuşundan dodge mu olur lan? Yavrum bir dur şu. Aynen çok zayıfım. Devam edemiyorum. Bu yüzden susar mısın? Heh. Bana böyle şeylerle gel ya.
Healing Injection. Universalmış bir de bu. Travma, yaralanma, fiziksel yaralanmalar. Çok popülermiş. Lan keşke joystick'i taksaydım be. Neyse. Sen bekle orada. Embassy Hall'da bekle sen. Abi böyle derinden derinden konuşuyor var ya. Sinir ediyor arkadaş beni. Bir dur, oyuna adapte olalım önce. Bebeğim, sakin ol. Jump mı? Ha. Ciddi ciddi kara delik var karşımızda. Ve uçan balinalar var. Uzayda uçan balinalar. Neden olmaz? Uzay sanki çok... Oha, kırdın. Hayvan kırdın. Neden olmasın abi? Uzayda keşfedemediğimiz o kadar yerler var. Uçan balina da olur, dinozor da olur, her şey olur vallahi. Şaşırmayalım yani. Ağır saldırı, hafif saldırı. Aşağı ineceğiz galiba. Hadi bebeğim, göster kendini. Bu ne? Ceset mi bunlar? Yanmış, kül olmuş cesetler. Uuu, breach açıyoruz. Hadi bakalım. Uuu, nice. Bu olayı sevdim vallahi. Anam! Eski oyuncular gelsin buraya. Hepsine vermemiz gerekiyor vallahi. Hepsi önemli. Ama bizim için strength ve stamina ve health. Önemli olan bunlar. Şu anda level 1'im. Ve herhangi bir şey arttıramıyorum. Nope. Sağ tarafta zaten resistance'larımızı görüyorsunuz. Enerji, nihi diye bir şey varmış bu arada. Radiation.
Abi hiç radyasyon işecek bir tipe benzemiyoruz ama. Sağlık. Okey. Tamam. Bu da hızlı seyahatmiş. Düşman strength'ini mi yükseltiyor? Anlamadım ki bir şey. Bir dakika. Ne diyor? Tamam, silahımızı alacağız. Silah nerede peki? Biri bana bir silah verebilir mi? Pipe mı? Ulan az önce uzayda uçan balinalar gördük. Bana pipe mı veriyorsun? Boru mu veriyorsun bana? Allah'ım. Çıldıracağım. Oo. Vuruş sesi hoşuma gitti. Baksanıza şu içi ne güzel görünüyor. Çok güzel yapmışlar. Bu bayağı hoşuma gitti. Şimdi ilk düşmanımıza gidelim ve ölelim. Bebeğim keşke biraz daha atmosferik yapsaydınız. O kadar uğraşıyorsunuz, oyun yapıyorsunuz. Ne diyor? Fast Strong. Bunu kendim buldum ya. Aha, ilk yaratığımız burada. Golem gibi bir şey. Bu ne? Blok. Bana blok ver abi. Kilitlenme hangisi peki? Orta tuş. Nice. Blok. Blok. Tamam. Lan luck'ı blok diye okuyorum ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Cidden salağım arkadaş. Oo, vuruş hissini sevdim. Güzel. Scrap Shields. Pislik böyle hurda bir tane şey aldık. Kalkan aldık. Oo. Nice. Anam ne oluyor lan? Lan! Oğlum biz Sekiro'da damdan dam atlamış adamlarız lan. Sizden mi korkacağız? Anam. O nasıl bir saldırma lan?
Okey. <clears throat> Anam! Ay! Ben de şey tuşuna basıyorum. Nasıl vurdu oğlum bana? Bas anacım bas varken. Tam da kontrol tuşlarına bakıyordum valla. Ha, tauntlarımız varmış. Hayır, bunu yapma. Refuse. Kesinlikle olmaz. Köşelerden çıkması kötü olmuş. Bir an saldırıyorlar böyle. Aşağıda coşacağız da ben hala bloğu bulamadım. Az önce kontrollere girmeye çalıştım ama kafam karıştı. Bu neymiş? Bak burada eleman var. Yer miyiz peki? Oha. Oğlum bu bildiğin aç çıktı lan. <laughs> Salak salak. Aa! Hayır hayır. Tamam, alt tuşu blok yapıyor. Ben çok profesyonel olduğum için blok gerek yok yani. Onu sadece böyle amatörler kullanır. Fener yok mu? <laughs> Fener arıyoruz değil mi? Ne oluyor lan? Oğlum bak karanlık burası, bir şey çıkarsa var ya altıma sıçarım. Bunları herhalde şey atmak için kullanacağız. Hani Dark Souls'taki ruh misali. Sakin, sakin bakalım burada neler varmış. Bak bu burada kalmış zavallı. Ne yapıyorsun? Dua mı ediyorsun? Tamam. Koşarak vurma var mı? Okey. Victim headgear. Oh, nice. Takarım ben bunu. Şu şekilde özellik verdi bizlere. Oo, tam şekil ya. Şuraya bak. Şurada sanki biri var. Sesler duyuyorum. Peki bir kişi mi var? Evet, bir kişi var. Ne oluyor lan? What the fuck? Ne oluyor oğlum? Anam, özür dilerim. Sen çok kaşındın kardeş. Burada merdiven var galiba. Değişik bir merdiven. Oo. O sevdim ben bunu. Nice. Very nice.
Nereye gitti o manyak? Bu biraz daha zeki bir şeye benziyor. Bakalım blok ne kadar işe yarıyor. Vur bakayım. Ah, adamsın. Dur oğlum dur. Vur bakayım. Yalnız bura bayağı dolu ya. Yav. Okey. Anam. What is going on? Oğlum önümde diz çökeceksiniz. Ruhunuz önümde diz çökecek lan. Yani bunun olayı ne? Asansör mü bu? Ya da silah mı? Ne bu acaba? Yahu ben de silah sandım, bir şey sandım. Bir, hani eşya meşya o gibisinden. Acaba ne tür zırhlar var merak ettim şimdi. Asansör olayı güzel olmuş. Böyle ağırlığını hissediyorsunuz asansör. Bu neymiş? Welcome. All nation of the Milky Way join together the harmony strength and the order of the future generation. Reklamını yapıyor işte ya. Beraber birlikte muhteşem bir gelecek vesaire vesaire. Gücümüzle birlikte her yeri şey yapacağız falan da filan da. Directions, Observatory, Horizon Domination. Şey galiba. Yönlendiriyor aynen. Okey, tamam. Harikasınız. Da niye her yerde cesetler var? Onu anlamadım ben. Find the art. Eseri bul diyor. Neyin eseri? Görev herhalde bu. Embassy. What the fuck? Oğlum bunlar ne? Uhuhu, korktum bu sefer, korktum işte. Lanet olası korktum bu sefer. Carbon scraps. Gir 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 gir. Ben sevmedim onu hiç. Burada ne var? Yatak var. Başka? Bu ne? Siz ne yapıyorsunuz burada? Oğlum bak bir şey karıştırıyorsunuz ama dur bakacağım lan. Girilmiyor buraya.
Sen açabiliyor musun kapıyı? Kardeş bir kapıyı açar mısın be? Yav. Yav. Buradan yukarı çıkılıyor mu? Neyse. Never mind. Ah, senden mi korkacağım lan? Biz Dark Souls'ta çıplak savaşmış adamız lan! Oo, şekilsin bebeğim. Nice nice. Bir tane daha vuruyor. Ağır saldırı. Biz böyle sabaha kadar öldürürüz bunu. Ben bunu öldüremem acı. Oha! Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Ne oluyor lan? Bu çok fena çıktı kardeş. Kardeş. Özür dilerim. <laughs> Kurtarın beni. Bu ne? Bir şey bulacağız. Kart mart bilmem ne işte. Bir şeyler bulacağız buradan. Şeyim yok. Özür dilerim, özür dilerim. Bir daha olmayacak abi. Abi. Ben niye geldim buraya? What the fuck? Ben sana vurmamıştım ki. <laughs> Abi ciddi olamazsın. Oyun başından mı başladı? What the fuck is going on? Hellpoint'miş. Yerim sizin Hellpoint'inizi ya. Oo. Böyle iş olmaz. Böyle oyun olmaz. Böyle oyun olmaz. Hop. Acayip acayip sesler duyuyorum. Evet dostlarım, oyunumuz böyle. Daha fazla göstermek isterdim ama maalesef olmuyor. Bu ne lan? Oğlum sen nereden çıktın ya? Ha, bu manyak hala burada. Anam.
Keşke ikinci bir içi açaydım. İkinci bir içi açsaydım tüm bunlar başımıza gelmeyecekti. Acaba ben nereden gitmiştim ilk geldiğimde? Tamam, buradan giriyoruz. Harika, güzel. Buradan nereye gidiyoruz acı? Buradan giriş yok, buradan çıkış da yok. Hiçbir şey yok burada. Unutmuşum. Tamamen unutmuşum. Özür dilerim. Özür dilerim. Biz alt kata hiç bakmamıştık neredeyse. Alt katta bir şey olduğunu da zannetmiyorum. Şuraya gitmedik galiba. Asansörü açtık değil mi? Aynen. Şurada asansörü aktif hale getirdik. Şu tarafa bakmadık. Oğlum sakin olun. Sakin olun. Hop. Hasta la vista baby. Burada ne var? Bu ne? Hold mu? Daha yeni mi söylüyorum bunu? Oo. Bu taraftan açılmıyormuş. Buradan kısa yol açılıyor. Nice. Ne oluyor lan? Yani orta derece diyelim. Bilim kurgu. O ne oğlum? Bu nereden çıktı? Oğlum bu değnekli kim? Şşş. Bak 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 şimdi bak. Bak şimdi bak. Ulan! What the fuck? Oğlum köpek gibi geliyor lan. Baba baba vuruyor bir de pislik. Oğlum. Öldürebilir miyim? Oğlum. Buraya geliyor manyak. O ne yapıyor lan? Oğlum cidden buraya mı geliyor bu? Hehe, geçemiyor ki. Baga girdi. Baga girdi. Lan lan lan. Güzel ses çıkartıyor ama tık tık tık. Ehe, korktum ben de. Oha oha, o ne lan? Oğlum o nasıl bir uzunluk? Ohohoho. Harika ya. Sıkıncımı senden çıkartacağım.
Anam salağa bak. Hihi, salak salak. O ne lan? Düşmanların bana vurup vurmadığını hissetmiyorum. O kötü olmuş. What is going on? Allah'ın belası. Bir kere vurup kaçsana. Artist artist. Hii, bir tane bile vuramadım. Acaba bunun sopasını alabiliyoruz mu? Değnağını alacağım. Lan. Oo, yemezler. Bu ölümsüz galiba. Buna hiçbir şey olmuyor. Gerçekten ölümsüz olabilir bu. Bu mu yani? Cidden içinden bir şey çıkmadı mı? Abi inanamıyorum. Abi ciddi olamazsın. <laughs> Lan insan bir yalandan zırh mırh bir şey verir ya. Neyse. Oyun böyle valla. Yani gördünüz. Mantık bu şekilde ilerliyor herhalde. Asansör gelene kadar ısınayım yahu. Bu ne? Ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol. Cidden içinden bir şey çıkmadı. O kadar zoruma gitti ki. O kadar zoruma gitti ki. Başlığı taktık. Gücümüz olmuştur dedim. Gücümüz de olmadı abi. Güç de yok. Oo, baya bir puanımız birikmiş. Biriç miriç bulsaydık şey yapardık. Level skill mikil bir şeyler verdik. Merhaba abi, merhaba abi, ben size sataşmak isteme. Abi ben. Aha. Kazık hareketi yapıyor valla. Kaç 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 kaç. Oğlum siz ne yapıyorsunuz da burada?
Burada ne var acaba? Nothing. Aa, burada yer varmış. Oh, nice nice. Ne var burada? O manyak takip ediyor beni valla. Oh yeah, come on baby. Breach mriç yok. Bu ne la? Anam kaç. Bu saldırıyor mu bize? Merhaba. Camera gibi bir şey. Camera galiba bu. Merhaba. Şöyle çek bak. Şöyle. Bu ne? Mezar. Mezara benziyor ama. Çok kutsal bir yere geldik abi. What the Abi oyun bende dalga geçiyor değil mi? Bu manyakları öldüremiyorum abi işte. Acaba bu ne? Ceremonial dagger. Hançer aldık ama böyle seremonili bir şey. Bunun şeyi neymiş? Damage. Reflex mi? What the fuck? Oo. Sizden korkacağım ben. Ne oluyor lan? Oho, gel. Yeni hançerimi senin üstünde deneyeceğim. Lanet olası pislik. Hiçbir işe yaramıyor valla. Bunu bile öldüremiyorsa. Bunu bile öldüremiyoruz yani. Bu ne oğlum? La yürü git. Neyse. Şunu öldürmeye çalışıp oyunu kapatacağım. Nerede o manyak? Dark Souls'taki Knight gibi yapmışlar bunları da. Knight. Buna karışmayayım hiç. Şurada kapı gibi bir şey vardı. Merhaba. Sen niye bu tarafa doğru bakıyorsun acaba? What? <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Breakdance'ı yapıyor direkt. Çıt çıt çıt. Evet efendim, kendinize iyi bakın. Böylesine kolay bir oyun işte. O kadar kolay ki oynayamıyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Keyif aldım mı? Aldım. Souls oyunlarını sevenler oynasınlar abi. <laughs> Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.